Kılıçdaroğlu mesela bugün belki dünyanın en güzel yalancısı.
Ne dünya lideri olduğumuzu iddia edenler var bir tarafta da.
O iddia etmiyor. Bazıları söylüyor onu. Ben dünya lideriyim demiyor.
Siz şimdi ülkücüsünüz. Ülkücüler Atatürkçü olur benim bildiğim. Ama siz Atatürk'ün ilkelerine karşısınız.
Ben Nizam-ı Alem ülkücüsüyüm. Alperen'im. Alperen kültürüyle yetiştim. Benim ceddim Selçukludur. Anadolu Selçukludur. Osmanlı'dır. Benim ceddim Mustafa Kemal bilmem şu bu filan değil.
Sizi esir etti Edil'in oğulları. Tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli Türk kanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Altın güneş ışık saçar, nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Bütün dünya silkelenir, güneşinin parlar yani.